Arkadaşlar hoş geldiniz. Evet, 6 Aralık 2025 Cumartesi günü son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. Şöyle öğleden sonrası itibariyle evet oldukça Akdeniz, Karadeniz, Akdeniz, Ege oldukça ılık arkadaşlar. <clears throat> Fakat yarın sıcaklık arkadaşlar hissedilir derecede düşme ihtimali var. Yavaş yavaş yarın soğuk hava hissedebiliriz. Pazartesi günü daha çok soğuk havayı hissedebiliriz ülke genelinde. Evet, Salı'da, Çarşamba'da aynı diyebiliriz arkadaşlar. Perşembe itibaren önümüzdeki Perşembe, Cuma tekrar bir ılımanlaşma ihtimali var. Evet, ardından arkadaşlar yine soğuklar ara sıra görünüyor. Evet, özellikle önümüzdeki hafta evet 13'ü gibi arkadaşlar bir soğuk hava görünmeye başladı. Bakalım bunu yakından takipteyiz. Şöyle evet. Evet, ayın 13'ünden itibaren arkadaşlar bir soğuk hava görünüyor şu an için ama net değil tabii ki de. ECMF'ye bakalım. Evet, şu arkadaşlar ECMF'ye baktığımızda ise bakalım o soğuk hava görünüyor mu? Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet, önümüzdeki hafta arkadaşlar ECMF tarafından o soğuk hava görünmüyor. Bakalım GFS ne diyor bu konuda? Evet, GFS de görmüyor arkadaşlar. Sadece ikon görmüş o soğuk havayı. Evet, sadece ikon modeli görüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda bir ikon modeli tarafından bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Evet, yüzeyden 5 metre santim arkadaşlar. Bu bakalım 2 metre. Evet, bu bayağı bir yakın sıcaklık gösteriyor. Şimdi arkadaşlar yakın sıcaklığa baktığımızda ise yine hissedilir soğuma var. Evet, neyse biz yağışla devam edelim arkadaşlar. Daha çok var tabii ki de. Yağışla devam ettiğimizde ise şu saat itibariyle Akdeniz'de oldukça yağışlı bir hava görünüyor arkadaşlar. Şöyle Antalya'da çok şiddetli bir yağış görünüyor. Alanya tarafları. Oradan Antalya'nın kuzeyine Eskişehir'e kadar olan tarafta bir yağış görüntüsü var. Evet, bugün akşam ağır saatlerinde arkadaşlar Doğu Akdeniz'de kuvvetli yağış beklendiğini söyleyelim. Evet, bu gece itibaren Doğu Akdeniz şöyle Antalya, pardon arkadaşlar Antalya doğusundan Adana'ya, ardından arkadaşlar Antep'e kadar olan taraf Ankara, İç Anadolu güneyi, doğusu çok kuvvetli yağış bekleniyor. İç kesimlerinde kar ihtimali var. Yükseklerde özellikle kar ihtimali bulunuyor arkadaşlar. Evet, şöyle gece yarısına itibaren yağışın komple İç Anadolu neredeyse arkadaşlar büyük kısmı Akdeniz komple Güneydoğu, Doğu Anadolu, İç Ege'nin Kuzey Marmara'nın güneyinde yağış akşam saatlerinden itibaren bu geceden itibaren bekleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle Marmara'da Marmara'nın doğusunda ve güneyinde de yağış görünürken Batı Karadeniz'de de yağış akşam geceden itibaren görülüyor. <clears throat> En çok Akdeniz arkadaşlar. En çok Akdeniz'de görülüyor zaten, görüyorsunuz. Evet, gece de sabaha karşı da arkadaşlar şöyle Marmara'da sağanak yağışlar görülebilir. Ara sıra belki gök gürültüleri görülüyor ama daha çok Karadeniz üzerinde bu gök gürültülü yağış ihtimali. İstanbul için pek fazla bir gök gürültülü yağış ihtimali şu anda görünmüyor. Belki sabaha karşı olabilir arkadaşlar. İhtimal yüksek değil. Şu an için ihtimal çok yüksek görünmüyor. Belki sabaha karşı böyle bir hafif birkaç kere şimşek gök gürültüsü belki görebiliriz. Evet, bunun dışında arkadaşlar yarın Poyrazlı yağmurlu bir hava beklendiğini söyleyeyim Marmara'da da. Evet, arkadaşlar Doğu Anadolu, Akdeniz yine maşallah Antalya yine yarın da çok şiddetli yağış bekleniyor arkadaşlar. Adana, Antalya, Akdeniz çok etkili yağışlar görünüyor. Marmara ve çevresinde de yarın yağışlar görünüyor. Karadeniz için sadece doğusunda arkadaşlar yarın yağış görülüyor. Diğer kesimler için Karadeniz, bir de batısında ve doğusunda yani bir iç kesimlerin özellikle yağış görünürken çok kuvvetli bir yağış şu anda Karadeniz'de görünmüyor. Evet, pazartesiden itibaren arkadaşlar artık yağışlar yavaş yavaş doğuya kayma ihtimali var. Akdeniz için yeni yağışlar görülüyor arkadaşlar. Maşallah Akdeniz çok iyi yağışlı arkadaşlar. Gerçekten Akdeniz durumu çok iyi şu anda. Doğu Akdeniz için önümüzdeki hafta pazartesiden itibaren yeni bir yağış hattı görülüyor. Evet, önümüzdeki salıdan itibaren arkadaşlar artık bu yağışlar Akdeniz'den şöyle tekrar güneye doğru azalarak devam ediyor arkadaşlar. Bir yandan şöyle Suriye tarafında sınırımız dışında da yağış görülüyor. Evet, önümüzdeki çarşamba, perşembe arkadaşlar yine Karadeniz'den geçişler olabilir. Önümüzdeki perşembe, cuma'da Güneydoğu için yağış beklenirken evet bu hafta arkadaşlar şöyle baktığımızda ise bu hafta ortasından sonra havaları yine durulabilir. <clears throat> Çok önemli bir yağış sistem arkadaşlar bir müddet beklenmiyor. Bakalım değişebilir. Evet, ECMF'ye baktığımızda ise arkadaşlar uzun vadeye bakalım.
Evet, yine aralıklar arkadaşlar. Belki Aralık ayının 20'sinden sonra da yine böyle sistemler görebiliriz. Bu sistemden sonra çok önemli bir sistem beklenmiyor. Yavaş yavaş hava toparlanabilir arkadaşlar. Ardından ayın 20'sinden sonra evet, Avrupa için ciddi bir soğuk hava ihtimali var. Avrupa için arkadaşlar ciddi bir soğuk hava ihtimali var. Biz de ılık tarafta kalabiliriz. Belki Aralık'ın sonunda bu soğuk havadan fayda etkilenebiliriz gibi görünüyor. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni güncellememizde görüşürüz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.